Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrüman alsat tut tavsiyesi değildir. Evet dostlarım, merhabalar. En güzel günler, en güzel haftalar sizlerin olsun diyerekten bir perşembe günü bugün Merkez Bankamızın saat ikide yaklaşık bir yarım saat kadar sonra Merkez Bankamızın faiz kararıyla başlayacağız. Arkadaşlar, kaç günden beri, geçen haftadan beri, geçen haftadan beri ben sizlere ayın yirmisine dikkat edin, ayın yirmisine dikkat edin diyerekten sizleri uyarmadım mı? Ben müneccim değilim. Ben müneccim değilim. Ayın yirmisinde ne olacak? Ayın yirmisinde ne olacak? İmamoğlu davası vardı, ertelendi. Ondan önce Trump, Putin bir görüşme yaptılar. Yani direkt görüşmeseler de kendi aracıları, işte Dışişleri Bakanlığı seviyesinde üst düzeyde bir barış masası söz konusu oldu. Ve ben hemen anladım ki, hemen anladım ki bu ne zaman oldu? yirmi Kasım'dan önce, geçen hafta. Ben video çekmeye başladım. Bu görüşme oldu, bir sabotaj sabota edecekler. Sabotaj yapacaklar. Ve ben bunu anladım. İmamoğlu davasından daha önemliydi. Ama bunu ben burada size söyleyemem ki. Arkadaşlar, Putin'le e, Trump bir görüşme yaptı. Barış masası Ukrayna'da olabilir desem herkes borsaya girer. Oysa ki ben dış güçlerin, Amerika'da da aynı Türkiye'de FETÖ usulü derin devlet var. Bu savaşın sürmesini istiyor. İşte bu savaşın, savaşın sürmesi için bir sabotaj yapmaları gerekiyordu. Ne yaptı Ukrayna'ya? Uzun menzilli füzeleri serbest bıraktılar. Ardından İngiltere'nin vermiş olduğu o uzun menzilli silahları ateşlediler ve Rusya'yı kızdırmak, Rusya'yı parçalamak, Rusya'nın iyice çığırdan çıkmasını sağlamak için bir oyun ve dümen dönüyor. Ve ne oldu akıbetinde endeks ne oldu hemen? O anda ne oldu arkadaşlar? Hemen bakalım endekse. Endeksin günlük grafiğine baktığımızda işte size dün o sert düşüş hızlı bir şekilde aşağıya basmasına neden oldu. İşte ben bunun olacağını tahmin etmiştim. Ben müneccim değilim. Ama bir şeyler olacak. Çünkü Biden gider ayak Amerikan Başkanı Biden gider ayak Ukrayna'yı, Rusya'yı çıkmaza sokacak ki barışı yapamasın. Bak sen, ben yapamadım, sen de yapamazsın. İzlenimini vermek için her şeyler yapacaklar, daha da olacak. Daha da olacak. Bunu asla unutmayın. Ve burada hızlı bir sert düşüş. Yani endeksimiz kaçtı? dokuz bin üç yüz yirmi üçten dokuz bin yirmi altıya kadar geri geldi. Geri geldi. Evet. İşte bizim yirmi beş yıllık tecrübemize inanmayanlara bir kapak olsun. Kapak olsun, kapak. Hani dedim ya, bizim de bir istihbaratımız var. Bizim de bir araştırmamız var. Biz boş değiliz arkadaşlar. Asla övünmüyorum, böbürlenmiyorum. Çok eksiğim var, çok fazla. Ama bazı şeyleri önceden kestirmek bu yirmi beş yıllık tecrübeye dayanıyor. Endeks dokuz bin üç yüz dört yüz beş yüz aralığına geldiğinde nakite geçin, yükselişler, satış fırsatı, nakite geçin diye en az beş altı tane şu geçen bir haftada video çektim. Geçenler şu anda çok mutlu. Yavaş yavaş toplamaya başlayacak. Ama ne zaman? Şu an biraz ufak ufak alınabilir. Ufak ufak, fazla değil. yüzde seksen mi nakitteyim? yüzde otuzluk kısmı ile saat ikiden sonra Merkez Bankamız zaten faiz oranını serbest bırakmayacak, serbest bırakacak, pas geçecek yani. Herhangi bir düşüm, ha düşüm yapmayacak. Ha olur da bir sürpriz yapar. Ben bin baz puan düşürüyorum derse bankacılık G A O bir patlama yapar. Ama zannetmiyorum. Ama e, şunu da söyleyebilir. Faiz indirimimiz masada, enflasyonda düşüş devam ediyor. En kısa zamanda bunları gerçekleştireceğiz diye sıkı mali politikamız devam edecek. Enflasyonda da geri çekilme var ve faizi de önümüzdeki aylarda indirime geçebiliriz kelimesi ağızdan çıkar ise borsada hızlı bir toparlanma ile tekrardan dokuz bin beş yüz seviyesine hareket başlar. Peki bu olumlu taraf. Olumsuz taraf ne? Şimdi İmamoğlu davası ayın yirmisindeydi, ertelendi. Ona bakan hakim iki gün rapor almış. Yani Perşembe ve Cuma. Çarşamba ve Perşembe. Yarın o dava görülecek. Bugünkü yükseliş, yarın da bir miktar yükseliş ama öğleden sonra yarın yine bir düşüş bekliyorum endekste. Şimdi endekste yarın da bir, yarından sonra, yani yarın öğleden sonra bir düşüş bekliyorum, bilginiz olsun.
Şimdi endeks, endeksi bir açalım. Endekste şu anda canlı izliyoruz. dokuz bin yüz otuz dört. Saatlik grafiğine bir gelelim. Saatlik grafike bakınız arkadaşlar. Saatlik grafikte benim çalışmamda, benim çalışmamda dokuz bin psikolojik bir destek. dokuz bin psikolojik bir destek. dokuz bin otuz bir. Dün onun da altına sarktık. Yani psikolojik destek. Şimdi burada ortalamamız saatlikte kaç? dokuz bin yüz kırk altı mı? Hemen bakalım. Evet. dokuz bin yüz kırk beş, dokuz bin yüz kırk altı. Saatlikte dokuz bin yüz kırk altının üzerinde kapanış yapmamız lazım. Hatta bugün, bugün özellikle ve özellikle dokuz bin yüz kırk altı üzerinde kapanış yaparsak yarın tekrardan bir dokuz bin üç yüz yirmideki direnç seviyesine hareket başlayabilir. dokuz bin üç yüz on altı, dokuz bin üç yüz yirmi. Burada yeşil ile göstermiş bizim indikatörümüz var. dokuz bin üç yüz yirmi yedi. Bunun üzerinde bu cumayı kapatmamız gerekiyor. Ben yarın öğleden sonra düşüş bekliyorum ama her söylediğimizde yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Bunu asla unutmayın. Gelecek bir önemsiz bir haber basar gider. İyi bir haber de yukarı. Çünkü volatilite çok aşırı oynak. Her şeye gebeyiz. Onu özellikle belirteyim. Peki biz dokuz bin otuz bir kırılmadıkça, dokuz bin otuz bir kırılmadıkça ben yüzde elli borsada, yüzde elli nakitte yoluma devam ederim. yüzde yüz borsada isem ne yaparım? Ben bu ne bugün ne yarın hisse almam. Pazartesiyi görmek isterim. Pazartesi de zaten sizler için yine bir video çekeceğim. Seans açılmadan da çekeceğim. Seans içinde de çekeceğim. Takip edebilirsiniz ne yapabiliriz? Pozisyonumuz ne olur diye. Eğer dokuz bin saatlik grafikte dokuz bin otuz bir seviyesi kırılır ise dokuz bin, şey sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz bizim indikatörlerimizde destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz. Şuradaki kırmızı alan bizim destek. Bu da kırılırsa sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz artık alım yerlerimiz buralar olacaktır. yüzde yüz girmek için. Veyahut dokuz bin üç yüz yirmi yedi üzerinde cuma kapanış yapar ve hafta sonu bir sıkıntı olmaz ise pazartesi dokuz bin üç yüz yirmi yedi üzerinde endeksi gördüğümüz an tekrardan girer. dokuz bin yüz kırk altıda tekrardan kısa vade düşünenler için bu söylediğim, asla unutmayın bunu. dokuz bin yüz kırk altının altında tekrar stopa geçebilirim.
Peki hangi hisselerde hareket olur? Nelerle yolumuza da? Ben Tofaş'ı beğeniyorum. Tofaş hissesini beğeniyorum. Tofaş'ta güzel hareketler olacağına ben inanıyorum faiz indirimlerinden sonra bir miktar eğer elimde tutacak isem Tofaş'ı ben bir miktar tutma taraftarıyım arkadaşlar. Tofaş. Yani bir sıkışma, az da olsa küçük bir sıkışma var. Şuradan alırsak şöyle yaptığımız zaman bir sıkışma var. Takip edilebilir mi? Tabii ki kısa vade takip edilebilir diye düşünüyorum. Ondan sonra ne var? Bankacılık sektörü. Burada da Halkbank, Garanti. Bir tane Halkbank'ı alırım. Davası var ama belki onunla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Onunla alakadar olarak da Halkbank'ı takip edebilirsiniz. Halkbank, Vakıfbank. Vakıfbank biraz yükseldi, sonunda da bir geri çekilme olursa daha iyi olur. Halkbank, Akbank, Garanti. Yani Yapı Kredi'nin de bir satış ile ilgili haberleri var. Yapı Kredi de olabilir. Yani ha ben bir tanesini tercih etmiyorum. Hangisini tercih etmek isterim dersen Yapı Kredi'yi tercih edebilirsin. Ama almış olduğunuz yerden de mutlak suretle eksi iki, iki buçuk civarında bir stop noktası belirleyin. Her zaman diyorum ya, bir hisse aldığınız zaman mutlak surette bir stop noktası belirleyin. Tofaş dedi mesela. Tofaş'ta stop noktanız yüz seksen dokuzun altındaki kapanış stoptur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hani dedik ya, biz ne dersek o olmuyor diyenlere kapak olsun. Başarılarımız kaçmış? Bu videonun altına yazıp sizden beğenileri, beğendiyseniz beğeniler de oradaki parmağa dokunan saniyenizi almaz. Bir, bu videonun altına çok yorum bekliyorum arkadaşlar. Çok aşırı yorum bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.